Dünyanın sonu, bilim insanlarının öngörüleri ve bilimsel teoriler. Dünyanın sonu ne zaman ve nasıl olacak? NASA hesapladı. İşte o tarih. Milyarlarca yıldır varlığını sürdüren dünya, sayısız savaş, hastalık ve doğal afetlere rağmen bugüne kadar gelmeyi başardı. Ancak asıl soru, insanlığın bu süreçte ne kadar dayanabileceği. Savaşlar, hastalıklar ve kaynak sıkıntıları, insanlık için büyük tehdit oluşturuyor ve bu sorunlar, insanlığın sonunu dünyanın doğal ömründen çok daha önce getirebilir. Bilim insanları, iklim değişikliği, çevresel yıkım ve sosyoekonomik krizlerin insanlığın geleceğini tehdit ettiğine dikkat çekiyor. Dünyanın değil, insanların ne kadar vakti kaldığı en önemli meselelerden biri haline geliyor. iki bin yılına girerken, birçok kişi, elektronik cihazlara olan bağımlılığımız nedeniyle modern dünyanın büyük bir krizle karşı karşıya kalacağına inanıyordu. Mayaların kehanetine göre iki bin on iki yılında dünyanın sonu gelecekti. Ancak o yılı da sorunsuz atlattık. NASA'ya göre dünya ne zaman ve nasıl yok olacak? NASA, dünyanın sonunun ne zaman ve nasıl gerçekleşeceğini araştırarak önemli bir sonuç açıkladı. Yapılan araştırmalara göre, dünya bir milyar yıl sonra oksijen seviyesinin ciddi şekilde düşmesi nedeniyle yaşanamaz bir gezegen haline gelecek. Bu düşüş, bitkilerin ve hayvanların hayatta kalmasını imkansız kılacak, dolayısıyla gezegenimizde yaşam sona erecek. Yayımlanan makaleye göre, güneş ışınlarının etkisiyle dünya oksijen kaybetmeye devam ediyor. Ancak bu süreç oldukça yavaş ilerlediği için günlük yaşamı etkilemiyor. Yapılan modellemelere göre, tam bir milyar yıl sonra, dünyadaki oksijen miktarı yaşanamayacak seviyelere inecek. Yani bana kalırsa demem o ki Allah'tan başka kimse dünyanın ne zaman yok olacağını bilemez. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan kanala abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsin.